Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ee,
Yayın yavaş, dur bekle, baba gelmek üzere. Heh, geldi. Konuş.
evet. Katılan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Canlı yayınıma katılan arkadaşlar. Ee, hep birlikte çok vakit almadan arkadaşlar, bayağı da bir kişi katılmış. iki bin küsür kişi canlı yayınımıza katılmış arkadaşlar. Evet.
İki dakika bekle. Ders bitsin.
Sesim geliyor galiba. Şu an e, geriden geliyor ama biraz yayınımız geliyor. Başlayalım. Kaan'cığım başlayalım mı? Çekiliş yap.
Yayın daha yeni yeni başladı.
Evet, bazı kişiler <laughs> geliyormuş. Ben kameramı açsam olur mu? Canlı yayından çıkmış mı oluyorum web kameramı açınca? O zaman çıkıyor oluyoruz galiba. Böyle iyi. Tamam. Tamam, bir sıkıntı yok. Biraz geriden geliyoruz. Evet. Arkadaşlar çekilişimizi hazır her şey. Ee, önceden kimler takip etmeli falan. Asıl talihli bir, yedekte bir çekeceğiz arkadaşlar. Ee, başlatıyorum. Geldi mi ekranımıza? Geriden mi geliyor? Evet.
Red Bull
Çekiliş yap dedik. Çerezlere izin ver diyor.
Red Bull durdur videoları.
Çekiliş adı Kaan. Posta adresi yok. Yapıştırmadık buraya. Evet. Çekilişimizi hemen şuradan yapıştırıp ee, hemen şeylerde yazayım. Yazamadım. <laughs> Bu kadar da beceriksiz bir adamım. Türkçe Soru Bankası. Evet. Bir tane yedek seçelim. Buraya beni takip etmeli. Evet.
Durdum.
Tamam, başlatıyoruz. Ee, çekilişi başlat. Evet, bekliyoruz. Hazırlanıyor. iki bin yüz yetmiş altı yorum yapılmış. Evet, bir isimler giriliyor. Bakalım talihlimiz kim olacak? Güzel bir kitap arkadaşlar. yedi yüz sayfalık bin dokuz yüz soru var. İşin içerisinde e, tamamı çözümlü arkadaşlar. Tüm dersler şu an piyasadaki en iyi kitaplardan biri de kabul ediliyor. Arkadaşlar ciddi de bir satış rakamımız var. Onun için de zaten bugün teşekkür etmiştim. Evet. Şu an bekliyoruz. Ben de bekliyorum arkadaşlar. Şöyle aşağıda ineyim isterseniz. Evet, tamamı girilmiş. Bekliyoruz. Ben mi kazandım? <laughs> Kazanan ismi açıklıyoruz. Nergis Bahçesi. Evet, bunu bir tutalım. Evet. Bunu bir tutalım. Nergis Bahçesi. Ekran görüntüsü alabiliyor muyuz? Bunu şuradan. Tamam. Evet, yayınlandı galiba. Değil mi? Çok güzel. Bir de şimdi aşağıya iniyorum. Bunu şöyle kapatıyorum. Aşağı iniyorum. Yedek talihli bir kişi Gözde Daş hocam. Evet. Yedek talihlimiz de arkadaşlar Gözde Taş hocam. Tanıdık bir isim. Evet. Ekran alıyorum bunun da. Evet. Bunu da ekran görüntüsünü almış olduk. Evet. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Deka Yayınları Ö A B T Türkçe Soru Bankamızın arkadaşlar asıl kazananı Nergis Bahçesi Aliye Sar Bolat arkadaşlar. Ee, yedek kazananımız ise Gözde Daş Hocam Salih Yıldırım P D R diye arkadaşlar paylaşmış. Ee, bana ulaşırlarsa e, hediyelerini hafta içi arkadaşlarımıza göndermiş oluruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Atanmalarına inşallah vesile olur. Sonraki çekilişlerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın diliyorum yani. Evet.